Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı Şubat ayı örnek soruları yayınlandı. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularını hazırsanız birlikte çözelim. Birinci sorumuz Türk-Afgan Dostluk Antlaşması ile ilgili bir soru. Arkadaşlarım, bu anlaşma Batı cephesinde kazanılan Birinci İnönü Zaferi'nden sonra imzalanan bir anlaşma. Bu anlaşma ile ilgili bize şöyle bir soru sorulmuş. Maddeler verilmiş ve hangi yargıya ulaşılamaz diye sorulmuş. Önce ne yapıyoruz? Anlaşmanın maddelerini birlikte okuyoruz. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması'na göre Türk Devleti gönülden bağlarla bağlı bulunduğu Afgan Devleti'ni tanır. Taraflar yayılmacı devletler tarafından herhangi birine yapılmış saldırıyı kendisine yapılmış sayarak elindeki bütün imkanlarla yardıma koşmayı kabul ederler. Seçeneklerimize bakarsak A seçeneğinde diyor ki ikili ilişkiler geliştirilmeye çalışılmıştır. Arkadaşlarım, bu bir dostluk anlaşması olduğuna göre ve bir saldırı durumundan her iki tarafta elindeki bütün imkanları kullanacaksa evet, ikili ilişkiler geliştirilmeye çalışılmıştır. Buna ulaşabiliyorum. B seçeneğime bakıyorum. Sınır konusundaki anlaşmazlıklar giderilmiştir. Bu seçeneğimi geçiyorum. Biraz sonra döneceğim arkadaşlar. C'ye bakıyorum. Maddi ve manevi alanda dayanışmaya vurgu yapılmıştır. Buna ulaşabiliyor muyum? Evet, her iki devlet gönül bağıyla birbirine bağlı ve elindeki bütün imkanlarla birbirine yardıma koşuyorlarsa evet, maddi ve manevi yardımlaşmaya vurgu yapılmıştır. Buna da ulaşabiliyorum. D'ye bakıyorum. Emperyalizme karşı birlikte hareket etme kararı alınmıştır. Burada bir kavram karşıma çıktı arkadaşlar. Emperyalizm. Neydi emperyalizm hatırlarsak? Sömürgecilikti. Güçlü devletlerin, güçsüz devletlerin ekonomik ve siyasi alanda kontrol altına alması, yayılmacı bir politika izlemesi demekti. Hemen anlaşmanın maddesine bakıyorum. Taraflar yayılmacı devletler tarafından herhangi birine yapılmış bir saldırıyı kendisine yapılmış eğer sayıyorsam emperyalizme ne yapmışlar? Karşı gelmişlerdir. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Tekrar B seçeneğime dönüyorum. Sınır konusundaki anlaşmazlıklar giderilmiştir. Anlaşmada sınırlarla ilgili bir madde yok arkadaşlar. Ayrıca o dönemde Osmanlı Devleti'nin Afganistan'la da sınırı yok. Dolayısıyla B seçeneğimi hemen ne yapıyorum? Doğru seçenek olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru.
Soruda Murat öğretmenin öğrencilerine sorduğu soruya verilen aşağıdaki cevapların hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Acaba Murat öğretmen öğrencilerine hangi soruyu sormuş? Gelin birlikte ona bakalım. Murat öğretmen İnkılap Tarihi dersinde öğrencilerine Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsız olduğunu açıklamış, Boğazlardan geçişi kapatmış, ülke genelinde seferberlik ilan etmiş ve kapitülasyonları kaldırmıştır bilgisini vermiş ve Osmanlı Devleti'nin aldığı bu tedbirlerin amacı neydi sorusunu yöneltmiştir. Şimdi seçeneklerimizi birlikte değerlendirelim arkadaşlar. A seçeneğinde İtilaf devletleriyle yakınlaşma. Bunu biraz sonra size açıklayacağım. Şimdi geçiyorum. B seçeneğine bakıyorum. Başkentin güvenliğini sağlama. Hemen düşünelim, o dönemde Osmanlı Devleti'nin başkenti neresiydi? İstanbul'du. Arkadaşlarım, eğer Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti Boğazlardan geçişi kapatmışsa neyi amaçlamış olabilir? Çanakkale'den ve İstanbul'dan gelebilecek saldırıları engellemeyi. Dolayısıyla başkentin güvenliğini sağlamayı amaçlamıştır. Hemen C'ye bakıyorum. Ekonomik sömürüden kurtulma. Bunun için bir kavramı bilmem gerekiyor arkadaşlar. Kapitülasyon kavramını. Kapitülasyonları Osmanlı Devleti kaldırdıysa diğer devletlere verdiği ayrıcalıkları kaldırmış. Yani ekonomik sömürüden kurtulmayı amaçlamıştır. Buna da ulaşabiliyorum. D'ye bakıyorum. Savaşa girme ihtimaline karşı hazırlıklı olma. Evet, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başladığında tarafsız olduğunu ilan etmiş ama her ihtimale karşı arkadaşlar ülke genelinde seferberlik ilan etmiş. Yani savaşa bir hazırlık süreci içerisine girmiş. Dolayısıyla D'yi de doğru olarak kabul ediyorum. Hemen A seçeneğime dönüyorum. İtilaf devletleriyle yakınlaşma. Arkadaşlarım, Osmanlı Devleti aldığı bu tedbirlerle aslında İtilaf devletleriyle yakınlaşmayı amaçlamamıştır. Neden? Çünkü savaş başladığında aynı zamanda tarafsız olduğunu ilan etmiştir. Dolayısıyla ben hemen doğru cevabımı ne yapıyorum? A olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili bir soru. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında yaşanan gelişmeler bize verilmiş ve Türk halkının bu gelişmeler karşısında Anadolu'da ve Rumeli'de hangi çalışmaları yaptığı, hangi tepkileri gösterdiği bize sorulmuş. Şimdi birlikte verilen metni okuyalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri gerçekleştirdikleri işgallerle ateşkesin ağır şartlarına dahi uymayacaklarını açıkça ortaya koymuşlardı.
Bu işgallerin giderek yaygınlaşması ve hükümetin işgallere karşı kayıtsız kalması üzerine Türk halkı vatanını korumak ve bağımsızlığını elde etmek için harekete geçmişti. Mondros Ateşkes Antlaşması biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan bir anlaşma, şartları oldukça ağır olan ve Türk topraklarını işgale açık konuma getiren bir anlaşma arkadaşlar. Ancak bu anlaşma karşısında Türk milleti sessiz kalmamış. Anadolu ve Rumeli'de milli cemiyetler kurmuştur. Ve milli cemiyetler kuruldukları bölgelerde düşmana karşı gerekli çalışmaları yapmışlardır. Yine işgalleri protesto etmek için mitingler düzenlenmiş arkadaşlar. Örneğin İzmir'in işgali sonrasında İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda büyük bir miting düzenlenmiş ve İzmir'in işgali kınanmıştır. Bu protesto mitingleriyle aynı zamanda arkadaşlar işgallerin her taraftan duyulması, halkın işgallere tepki göstermesi amaçlanmıştır. Yine üçüncü öncülüme bakıyorum. Kuvayi Milli adı verilen silahlı direniş kuvvetlerinin oluşturulması. Hemen şöyle bir bilgiyi size hatırlatmak istiyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bir maddesine göre Osmanlı ordusu terhis edildi. Yani dağıtıldı. Bu da Osmanlı topraklarının, Osmanlı Devleti'nin savunmasız hale gelmesine sebep oldu. Peki bu durumda Türk halkı ne yaptı arkadaşlar? Kuvayi Milliye adı verilen silahlı direniş kuvvetleri oluşturdu ve düşmana karşı sonuna kadar mücadele etti arkadaşlar. O zaman ben hemen doğru cevabımı bir, iki, üç olarak buluyorum ve D seçeneğimi ne yapıyorum arkadaşlarım? İşaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz milli mücadeleye hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmalarla ilgili bir soru. Hatırlarsınız Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadele hareketini başlatmış. Ardından Havza'ya, oradan da Amasya'ya geçmiş ve çalışmalarını devam ettirmiş. Şimdiki sorumuz Amasya'daki çalışmalarıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Amasya'da Mustafa Kemal halka bir konuşma yapıyor ve bize soruda diyor ki bu metne bakılarak Mustafa Kemal için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? O zaman ilk önce ne yapıyoruz? Mustafa Kemal'in yaptığı konuşmayı birlikte okuyoruz. Amasyalılar, padişah ve hükümet itilaf devletlerinin elinde esirdir. Memleket elden gitmek üzeredir. Bu kötü vaziyete çözüm bulmak için sizlerle işbirliği yapmaya geldim.
Düşmanlarımızın Samsun'dan yapacakları herhangi bir çıkartma hareketine karşı ayaklarımıza çarıklarımızı çekecek, dağlara çekilecek, vatanımızı en son kayasına kadar müdafaa edeceğiz demiştir. Ve Mustafa Kemal Amasyalılar tarafından arkadaşlar büyük bir coşkuyla karşılanmıştır. Peki bakalım Mustafa Kemal ile ilgili yaptığı bu konuşmaya bakılarak hangisini söyleyemeyiz? A'ya bakıyorum, A seçeneğime. Vatanın kurtuluşu için çareler aramaktadır. Arkadaşlarım bakın Mustafa Kemal halka yaptığı konuşmada düşman eğer Samsun'dan başlayarak işgallere devam ederse ayaklarımıza çarıklarımızı çekecek, dağlara çekilecek ve sonuna kadar biz vatanımızı koruyacağız demiş. O zaman evet bir çare arayışı içerisinde buna ulaşabiliyorum. B seçeneğime bakıyorum. Türk halkını mücadeleye teşvik etmiştir. Arkadaşlar bu kötü vaziyette çözüm bulmak için sizlerle işbirliği yapmaya geldim derken aslında Mustafa Kemal halkın desteğini almak istemiş ve onları mücadeleye davet etmiştir. O zaman buna da ulaşabiliyorum arkadaşlarım. C'ye bakıyorum. İstanbul hükümetinin emrine uygun davranmaktadır. Bunu geçiyorum. Hemen D'yi değerlendiriyorum. Olası bir işgale karşı vatanın savunulacağını dile getirmektedir. Evet, işgaller olabilir. Halka bunu zaten söylemiş. Ama biz vatanı son kayasına kadar müdafaa edeceğiz demiş. O zaman vatan savunmasının kesinlikle bırakılmayacağını ifade etmiş. D'ye de ulaşabiliyorum. Hemen C seçeneğime dönüyorum. İstanbul hükümetinin emirlerine uygun davranmıştır. Arkadaşlarım padişah ve hükümet itilaf devletlerinin elinde esirdir demiştir Mustafa Kemal. Ve hemen hatırlayalım, Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarken aslında İstanbul hükümeti ya da padişah tarafından buraya gönderilmiştir. Ancak durumu gördükten sonra Mustafa Kemal Milli Mücadele Hareketi'ni Anadolu'dan başlatmak gerektiğini düşünmüş ve gönderiliş amacı dışında artık milli mücadeleye yönelik çalışmalar yürütmüştür. O zaman ben Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetinin emirlerine uygun davrandığını söyleyemem ve hemen doğru cevabımı ne yapıyorum arkadaşlarım? C seçeneği olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik beşinci soruya, son sorumuza. Bakıyorum son soru Moskova Anlaşması ile ilgili bir soru arkadaşlarım. Moskova Anlaşması yine Batı cephesinde elde ettiğimiz çok önemli bir başarı var, Birinci İnönü Savaşı. Bu savaş sonrasında bir takım siyasi kazanımlar da elde edildi. Bunlardan bir tanesi de Moskova Anlaşması. Soruda bize Moskova Anlaşması'nın maddeleri verilmiş ve hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Önce ne yapacağız? Maddeleri birlikte okuyup değerlendireceğiz.
Moskova Anlaşması Sovyet Rusya ile T B M M arasında imzalanan bir anlaşma arkadaşlar. Anlaşmada şu maddeler yer alıyor. Taraflardan birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğer taraf da tanımayacaktır. Kars, Ardahan ve Artvin T B M M hükümetine, Batum Gürcistan'a, Nahçıvan Azerbaycan'a bırakılacaktır. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusyası arasında yapılan bütün anlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Sovyetler Birliği kapitülasyonlardan vazgeçecektir. Şimdi seçeneklerimizi anlaşma maddelerini düşünerek bir değerlendirelim. A seçeneğinde diyor ki Doğu sınırı misak-ı milli ilkelerine göre düzenlenmiştir. Bu seçeneğimi geçiyorum arkadaşlar. Hemen B'ye bakıyorum. Sovyet Rusya bazı ekonomik çıkarlarından taviz vermiştir. Hemen anlaşma maddesine bakıyorum. Diyor ki Sovyetler Birliği kapitülasyonlardan vazgeçecek. Kapitülasyon neydi? Kapitülasyon yine Osmanlı Devleti'nin başka devletlere vermiş olduğu ekonomik, siyasi ve hukuki alandaki ayrıcalıklardı. O zaman kapitülasyonlardan vazgeçmesi, evet, bazı ekonomik çıkarlarından taviz verdiğini bize gösteriyor. Buna ulaşabiliyorum. C'ye bakıyorum. İki ülke arasında siyasi ilişkilerde yeni bir dönem başlamıştır. Şimdi bu anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalanan bir anlaşma. Ama anlaşmanın bir maddesinde diyor ki Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki bütün anlaşmalar geçersiz sayılacak. Yani önceki yönetimle ilgili bütün anlaşmalar geçersiz. O zaman iki ülke arasında yeni bir süreç başladı. Evet, buna da ulaşabiliyorum. D'ye bakıyorum. Taraf devletler uluslararası ilişkilerde ortak hareket etme kararı almıştır. Buna nereden ulaşıyorum arkadaşlarım? Taraflardan birinin kabul etmediği bir anlaşmayı diğer tarafta kabul etmeyecek. O zaman biz ne yaptık? Ortak hareket etme kararı aldık demişler. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Hemen A seçeneğime dönüyorum. Doğu sınırı misak-ı milli ilkelerine göre düzenlenmiştir. Misak-ı milli neydi? Milli sınırlardı. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra işgal edilen bazı yerler vardı. Ama misak-ı milliye göre bu işgal edilen yerler aslında hepsi Türk toprağıydı. Anlaşma maddesinde diyor ki Kars, Ardahan ve Artvin T B M M hükümetine bırakılmış. Evet, bunlarla ilgili bir sıkıntı yok ama Batum Gürcistan'a bırakılmış. Arkadaşlar, Batum'un Gürcistan'a bırakılması misak-ı milliden verilen bir tavizdir. Dolayısıyla Doğu sınırında böyle bir taviz söz konusuysa ben A seçeneğine ulaşamıyorum ve hemen doğru cevabımı A seçeneği olarak işaretliyorum.
Sevgili arkadaşlarım, sizinle birlikte Şubat ayı örnek sorularını çözdük. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre artık Lozan Antlaşması'na kadar olan kısımdan sorumlusunuz. Bu konuları çok iyi çalışmanızı size tavsiye ediyorum. Bir sonraki ayda yayınlanan örnek soruların çözümünde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.